Selamlar, ben Begüm. Bugün hızlı okuma üzerine biraz konuşmak istiyorum sizinle. Yorumlarda sıklıkla görüyorum hızlı okuma teknikleri okurlar tarafından, özellikle de kafası karışık okurlar tarafından oldukça merak edilen bir konu. Bana soruluyor, okumalarımda hızlı okuma teknikleri kullanıyor muyum ya da hızlı okuma hakkında ne düşünüyorum? Bunlarla ilgili yorumlar ve mesajlar da alıyorum. Bu nedenle detaylı bir video hazırlamak istedim bu konuda. Şimdi en temelde bakmanız gereken şey, siz neden yavaş okuduğunuzu düşünüyorsunuz? Neden hızlı okumaya ihtiyaç duyuyorsunuz? Buna bakmanız gerekiyor. Örneğin öğrenci olabilirsiniz, sınavlara hazırlanıyor olabilirsiniz. Kısıtlı vakitlerde belirli bir metni okuyup anlamanız ve cevap vermeniz gerekiyor olabilir. Bu durumda hızlı okumaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Çünkü öğrencilik yıllarımızdan hepimiz hatırlarız ya da eğitimciyseniz öğrencilerinizden şunu sıklıkla duyarsınız. Yavaş okuyorum, zaman kaybediyorum, hızlı okuyorum, hiçbir şey anlamıyorum ve sonuç olarak başarısız oluyorum gibi bir sorun çıkıyor ortaya. Bu nedenle size adım adım anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk başta neden yavaş okuduğunuzu düşünüyorsunuz, buna bakmanız lazım. Buradan yola çıkarak çözüm üretebiliriz çünkü. Daha fazla roman okumak istiyor olabilirsiniz. Ben her ay en az 5 kitap okuyorum. 10 kitaba kadar çıktığım oluyor ve siz benim kadar kitap okumadığınız için az okuduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu tamamen bir illüzyon, tamamen bir yanılgı. Çünkü kişinin kendisinin kitaba gösterdiği ilgi, ayırdığı vakit, okuduğu kitap, metnin türü, yapısı vesaire, tüm bunlar birleştiği zaman ne kadar kitap okuduğunuz ve ne kadar verimli okuduğunuzla ilgili bir sonuca varabiliriz. Benim takip ettiğim ayda 15, 20, 25 kitap okuyan okurlar var ve hepsi çok iyi okurlar. Hakkını vererek okuyan insanlar bunlar. Bu durumda ben onlara bakıp o ayda 25 kitap okuyor ama ben sadece 5 kitap okuyorum diye düşünürsem yine bir yetersizlik duygusu oluşacaktır. Fakat dediğim gibi ne benim yaptığım, yani benim okumalarım, ne o benden çok daha fazla okuyan insanların okumaları, ne de sizin okumalarınız. Bunların hiçbiri bize net bir sonuç vermez ve bunun tamamen bir yanılgı olduğunu düşünüyorum. Sosyal medyada çok fazla okur var artık. Ve her mecrada takip ettiğiniz okurların ay sonunda üst üste koyup okuduğu kitapları gördüğünüzde ben neden bu kadar okuyamıyorum diye düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi buradan bir sonuca varamayız. Yani bunun bir kriteri yok ve bu okurların hiçbirinin okuması baz alınması gereken okumalar değil. Her okurun kendi içinde bir okuma ritmi, okuma hızı, okuma düzeni olması gerektiğine inananlardanım ben. Bu nedenle bu tür kıyaslamalara girmek yerine sizin okuma hızınızı kesen ne? Bence buna bakmak daha doğru olur ve bizi çözüme götürür. Benim gözlemlediğim kadarıyla yavaş okumaktan şikayet eden insanların çoğu düzenli kitap okuyan insanlar değiller. Ara sıra elinize aldığınız bir şeyse kitap sizin, elbette hayatını kitaplara adamış, Sürekli her fırsatta kitap okuyan bir insanla aynı hızla okuyamazsınız. Çünkü siz burada aslına bakarsanız kitap okumanın acemisi sayılırsınız. Ama diğer insan hayatını kitaplara adamıştır ve bence burada böyle bir beklentiye girmek bile hata olur. Onun yerine dediğim gibi sizin hızınızı kesen ne, bunlara bakmak daha doğru olur. Benim mesela yavaş okumamın sebebi bence yavaş ve benim için yavaş okumamın sebebi telefonuma gelen bildirimlerin benim okumamı çok fazla bölüyor olması. Telefonumu sessize almazsam, uçak moduna almazsam ya da kendimden uzak bir yere koymazsam çok daha az okuyorum o günlerde. Daha yavaş okuyorum çünkü odağım dağılıyor ve çok fazla bölünüyor. Ama ne zaman ki bunu unutmadan, ihmal etmeden telefonumu sürekli sessizde tutarsam, kendimden uzak bir yere koyarsam bir oturuşta okuduğum sayfa sayısı artıyor. Dolayısıyla da hem kitaba daha iyi odaklanıyorum. Bu benim daha iyi anlamamı, kendimi vermemi, metni bütünsel olarak algılamamı sağlıyor. Hem de daha fazla haz alıyorum o okumalardan. Ya da çocuklar çok fazla bölüyor. Özellikle bugünlerde inanın biri 2 aylık, biri 4 yaşında iki çocukla kitap okumaya çalışmak çok zor. Düşündüğünüzden çok daha zor. Yani fırsat yaratmak gerekiyor. Birçok şeyden fedakarlık yapmak gerekiyor. Siz de kendi hayatınızı değerlendirip buradan bir sonuç çıkarabilirsiniz ve okumanızı bölen tüm o etmenleri devre dışı bıraktığınızda göreceksiniz ki daha fazla okuyabiliyorsunuz. Bir diğer konu şu, hızlı okumaya neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Yani hızlı okumayı öğrendiğinizde bunu nerede ve nasıl kullanacaksınız? Nerede işinize yarayacak bu? Buna bakın. Sınavlarda kullanacaksınız örneğin. Soru çözerken çok fazla zaman kaybettiğinizi, yavaş yavaş okuduğunuzda metnin bütününü kaçırdığınızı, hızlı okuduğunuzda hiçbir şey anlamadığınızı, bu nedenle yanlış yaptığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Belirli konular için araştırma yapmanız gerekiyor olabilir ve bu araştırmaları kısıtlı vakitlerde yapmanız gerekiyor olabilir. Yani çok fazla kaynak taraması yapmak istiyor olabilirsiniz gün içinde. Tabii bu söylediklerimin hepsi kurgu dışı okumalar için geçerli. Dolayısıyla bu sizin için artık bir zorunluluktur ve bu noktada işin eğitimini alabilirsiniz. Hızlı okuma tekniklerini öğreten kurumlar var. Bunların öncülerinden biri de Speedy Memo. Speedy Memo Dünya Beyin Akademisi ile birlikte çalışıyor ve size günlük 15 dakikalık egzersizlerle 21 günün sonunda hem okuma hızınızı 3 katına kadar arttıracaklarının hem de okuduğunuz metni algılama seviyenizi 3 katına kadar arttıracaklarının garantisini veriyorlar. Eğitmenlerle canlı bağlantı kurabiliyorsunuz ve dil seçenekleri var. Yani dilerseniz Türkçe hızlı okuma ve anlama eğitimi alabileceğiniz gibi İngilizce hızlı okuma ve anlama eğitimi de alabilirsiniz. Bu eğitimlerde size hızlı okuma ve anlama teknikleri, zihin haritaları öğretiliyor ve hafıza oyunlarıyla, göz egzersizleriyle de verdikleri bu eğitimi pekiştiriyorlar. Yalnızca bir defa üyelik oluşturuyorsunuz Speedy Memo'da ve oluşturduğunuz bu üyelikle ömür boyu kullanım hakkına sahip oluyorsunuz. Klasikokur koduyla da %20 indirimli olarak üyelik gerçekleştirebilirsiniz.
Para iade garantili bir sistem oluşturmuşlar. Yani günlük 15 dakika eğitimlerinizi 21 gün boyunca tekrarlarsanız, yani çalışırsanız ve buna rağmen verim alamadığınızı düşünürseniz para iadesi yapıyorlar 30 gün boyunca. Ben açıklamalar kısmına bir bağlantı bırakacağım. O bağlantıya tıklayarak hem siteyi inceleyebilir hem de verdiğim kodla %20 indirimli olarak üyelik yapabilirsiniz. Ama her ne olursa olsun okuma hızınızı arttırmak istiyorsanız eğer en temelde yapmanız gereken şey sürekli okumayı sürdürmek. Az önce de söylediğim gibi kitap sizin ara sıra baktığınız bir şeyse ya da çok nadir olarak bir şeyleri merak edip araştıran bir insansanız elbette sürekli okuyan bir insanla aynı hızda okuyamazsınız. Ki bence aslında biraz okuma hızımızı arttırmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar yavaş okursak o kadar dikkatimiz dağılıyor. Bunu kendinize gözlemlemişsinizdir. Günde 5 sayfa, 10 sayfa, 15 sayfa okuduğunuz bir kitaptan aldığınız keyif elbette 200 sayfalık bir kitabı 2 günde ya da 3 günde bitirdiğinizde aldığınız keyif kadar olmayacaktır. Çok daha az keyif alırsınız çok bölünen okumalarda. Onun yerine sürekli okumayı sürdürerek okuma hızınızı arttırmak çok daha emek verilmiş bir çalışma şekli olur ve çok daha kalıcı bir çözüm getirir size. Ama şundan bahsetmiyorum. Hepimizin yavaş yavaş sindire sindire tane tane okumak istediği kitaplar ve o kitaplardaki bazı cümleler oluyor. Satır satır okumak istiyoruz. Sonra tekrar tekrar aynı cümleleri okumak istiyoruz. Kitabı kitaplığa kaldırdıktan bir süre sonra da o kitapları dönüp dönüp tekrar okumak istediğimiz zamanlar oluyor. Biliyorum, bunu en iyi ben anlarım. Bundan bahsetmiyorum ama çok yavaş okumanın kesinlikle verimli bir okuma sağlamadığını biliyorum. Okuma hızınızı kesen bir diğer etmen şu olabilir. Gözünüzle okurken bir yandan da içinizden sessizce dudaklarınızı oynatarak okuyor olabilirsiniz. Yani çift okuma yapıyorsunuz gibi düşünün. Bu hızınızı keser ve yavaş okumanıza sebep olabilir. Ben bu konuda size bir pratik önereceğim. Herhangi bir metnin ya da bir kitabın 2-3 sayfasını alın önünüze ve süre tutun. Süre tutarak o sayfayı, o sayfaları ne kadar sürede bitirdiğinize bakın. Sonra süreyi sıfırlayın ve aynı metni, aynı sayfaları tekrar okuyun. Sonra bunu tekrar yapın. Her defasında bir öncekinden daha hızlı okuduğunuzu göreceksiniz. Bu sizin beyninize daha hızlı okuyabildiğinizi, isterse daha hızlı, daha pratik okuyabildiğinizin mesajını gönderecektir. Bu işe yarayan bir yöntem ve bunu deneyebilirsiniz. Size önereceğim bir diğer nokta da şu. Ne okuyacağınızı bilin. Yani yarın hangi kitaba başlayacağınızı bugünden bilin. Bu akşam, yarın sabah hangi kitabı işe giderken, okula giderken yanınıza alacağınıza karar verin. Ya da en azından birkaç saat önce bunu planlayın ve o kitabı okumaya hazır olun. Kitabı okumaya başlamadan önce kitabı elinize aldığınızda lütfen önce inceleyin. Arka kapak yazısını, ön sözünü, son sözünü, İnceleyin. Kitabın kaç sayfa olduğuna bakın. Okuduğunuz metnin türüne hakim olun. Kurgu dışı bir kitap mı okuyacaksınız? Daha önce bildiğiniz ve çok fazla kitabını okuduğunuz bir yazarın yeni bir kitabını mı okuyacaksınız? Kitabın altında açıklamalar var mı? Bunlara bakın. Yani kitabı fiziki özellikleriyle elinize alın ve lütfen bir inceleyin. Bu ne okuyacağınıza dair kendinizi hazırlamanıza sebep olacaktır. Ve lütfen kitabın ilk sayfalarında yer alan yazar biyografisine göz atın. Ne okuyacağınızı bilirseniz, nasıl bir metin okuyacağınızı bilirseniz kitaptan beklentiniz ona göre şekillenecektir ve bu da sizi o kitaba karşı hazırlayacaktır. Video içerisinde söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum. Okuma hızınızı arttırmanın en iyi, en kalıcı yöntemi sürekli ama sürekli okumayı sürdürmek. Benim bu videoda hızlı okuma ile ilgili size anlatmak istediklerim bu kadardı. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.